Doğal olarak havaların ısınmasıyla beraber su tüketimi arttı. Geçtiğimiz kış mevsiminde de Toroslara yeterli miktarda kar yağışı olmadı. Şu anda terfilerde motorlarımız tam kapasite çalışıyor. Saatte on bir bin metreküp şehre su giriyor ve geldiği gibi bu su tüketiliyor. iki kat, üç kat, hatta dört kat ortalama su tüketiminden fazla artış gözlemlediğimiz bölgeler var. Toroslar'da, Yenişehir'de zaman zaman su kesintileri yaşandı. Aldığımız ilave önlemler sayesinde an itibariyle şu anda çok çok muhtelif noktalar dışında herhangi bir su kesintimiz yok. Değerli vatandaşlarım, küresel iklim krizi sadece bizim endişeyle baktığımız bir durum değil. Tüm dünyanın mücadele ettiği bir olumsuz tablo. E sizlerden şunu istiyoruz. Suyun değerli olduğunu bilmek durumundayız. Önümüzde Kurban Bayramı'nı yaşayacağız. Özellikle bayram döneminde susuzluk yaşamak istemiyorsak lütfen suyu dikkatli kullanalım. Bahçe sulamasında içme suyumuzu lütfen kullanmayınız. Araçlarınızı hortumları takıp suyu ziyan edecek şekilde yıkamayınız. Hortumları takıp sokağa, bahçenizi, terasınızı yıkayıp suyumuzu zayi etmeyiniz. Bunu alışkanlık haline getirmek durumundayız. Umut ediyorum yaptığımız yatırımlarla da dönemsel sorunları da ortadan kaldıracağız. Çocuklarınızla, dostlarınızla, misafirlerinizle huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum.